Merhaba değerli öğrencilerim. Yücel Hoca ile Türkçe Dersi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ünsüz yumuşaması konusunu işleyeceğiz. Konunun ayrıntılarına girmeden önce sert ünsüzler ve ünlü harflerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Türkçemizde 8 tane sert ünsüz vardır. Fakat bu konu itibariyle bizim 4 tanesini bilmemiz yeterlidir. Bu sert ünsüzler nelerdir? P, Ç, T ve K ünsüzleridir. Bunlar akılda daha kolay, hafızamızda daha kolay yer etmesi için peçete şeklinde formülize edebiliriz. Fakat peçete dediğimizde K harfimiz dışarıda kalıyor. Bu K harfimizi de dahil edersek peçetek şeklinde ezberleyebiliriz. Peçetek kelimesindeki P, Ç, T ve K seslerimiz sert ünsüzlerimizdir. Ünlü harflerimiz de 8 adettir. Bunlar nelerdir? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'dür. Kuralımızı öğrenelim. Türkçe'de sert ünsüzlerden yani P, Ç, T, K biriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde kelimenin sonundaki sert ünsüz yumuşayarak B, C, D, G ya da yumuşak G ünsüzlerden birine dönüşür. Bu olaya biz ünsüz yumuşaması ya da sert ünsüzlerin yumuşaması diyoruz. Hemen bu kuralı formülize edelim daha kolay anlamak için. Şimdi bir kelimemiz sert ünsüzlerden biriyle bitiyorsa, yani peçetek kelimemizdeki ünsüz harflerden biriyle bitiyorsa ve bu kelimemiz ünlü harflerden birini alıyor ise sonuç itibariyle kuralımıza göre P ünsüzümüz B'ye, Ç ünsüzümüz C'ye, T ünsüzümüz D'ye, K ünsüzümüz G'ye ya da yumuşak G'ye yumuşayacak. Ve biz bu olayda ne diyeceğiz? Ünsüz yumuşaması diyeceğiz. Hemen örnekler üzerinde duralım. Kitap kelimesine bakalım. Kitap kelimemizin son harfi P ile bitmiş. P sert ünsüz müdür? Evet, sert ünsüzdür. Hangi ekimizi almış? Ünlü harfimizi almış. Sonuç itibariyle kelimemiz P harfimiz yumuşayarak B harfine dönüşmüştür. Ve kitabı olmuştur. Borcu kelimesini inceleyelim. Borç kelimesi Ç harfiyle bitmiş. Ç harfimiz sert ünsüz müdür? Evet, sert ünsüzdür. Ünlü ile başlayan bir ek almış mıdır? Evet, U ünlü harfimizi almıştır. Sonuç itibariyle ne olacak? Kural gereği Ç harfimiz C'ye yumuşayacak. Borcu olacak. Yurt kelimesi T sert ünsüzüyle bitmiş. U ünlü harfiyle başlamış ve T harfimiz D harfine yumuşamış ve yurdu olmuş. Çocuk kelimesinde K harfimiz sert ünsüzdür. U harfimiz yine ünlü bir harftir.
K harfimiz ne olacak? Yumuşak G yumuşayacak. Çocuğu olacak. Örneklerimize devam edelim. Sebep kelimesi P sert ünsüzüyle bitmiş. İ ünlü harfle başlamış. Daha doğrusu İ ünlü harfini almış. Ve P sert ünsüzümüz B yumuşak ünsüzüne dönüşmüş ve kelimemiz sebebi olmuş. Ağaç kelimemiz Ç sert ünsüzüyle bitmiş. A ünlü harfimizi almış ve Ç sert ünsüzümüz yumuşayarak C yumuşak ünsüzüne dönüşmüş. Ağaca olmuş. Geçit kelimesi T sert ünsüzümüz, İ ünlü harfimiz, T D'ye yumuşayacak ve geçidi olacak. Ekmek kelimesi K sert ünsüzümüz, E ünlü harfimizi almış. K sert ünsüzümüz ne olacak? Yumuşak G'ye dönüşecek ve ekmeğe olacak. Bazı istisnalarımız var. Bunlardan bir tanesi özel isimlerde yumuşama gerçekleşmiyor. Fakat kelimeyi söylerken, yani okurken yumuşatarak söylüyoruz. Yazarken yumuşama olmuyor ama okurken yumuşatarak söylüyoruz. Örneğin Serap kelimesini inceleyelim. Serap bir isimdir. Özel bir isimdir. P sert ünsüzdür. Normal şartlarda bu sert ünsüzden sonra gelen ünlü harfimiz bunu yumuşatması gerekiyordu. Ama kural gereği yazarken yumuşama olmayacak. Okurken yumuşatarak okuyacağız. Bunu seraba, serabı ve serabın şeklinde söyleyeceğiz. Aynı şekilde Aytaç bir özel isimdir. Yazarken herhangi bir yumuşama olmaz. Okurken ise Aytaca, Aytacı, Aytacın şeklinde okumamız gerekiyor. Diğer bir istisna durumumuz tek heceli sözcüklerde yumuşama olmuyor değerli gençler. Nasıl? Mesela top kelimesi tek hecelidir. Ünlüyle başlayan bir ek alsa bile yumuşama olmuyor. Topu şeklinde yazıyoruz. Yani tobu olmuyor. Kaç kelimesi yine tek heceli. I ünlü harfini aldığında kaçı oluyor. Yük, yükü oluyor. İç, im ekini aldığında içim oluyor. Bunu icim şeklinde yumuşatarak söylemiyoruz. Ak kelimesi I ünlü harfini alınca yine akı şeklinde yazılıyor ve söyleniyor. Kat kelimesi yine I ünlüsünü aldığında katı, yani bunu kadı şeklinde yumuşatarak söyleyemiyoruz.
Diğer bir istisna durumumuz yabancı kökenli bazı sözcüklerde yine yumuşama gerçekleşmiyor. En sık kullanılan kelimelerden örnekler vermeye çalıştım. Mesela maç kelimesi yine hem tek hecelidir hem yabancı kökenli bir sözcüktür. I ünlü harfini alsa bile yumuşama olmaz, maçı olur. Yine hukuk kelimesi yumuşamaya uğramayan kelimelerden biridir. U ünlüsünü aldığında yine hukuku şeklinde yazılıyor. Kamp kelimesi I ünlüsünü aldığında yine kampı şeklinde yumuşama gerçekleşmeden yazılıyor. Adalet kelimesi de yabancı kökenli bir sözcüğümüz. İ ünlü harfini aldığında yine adaleti şeklinde yumuşamadan yazıp söyleniyor. Biraz örnek soru çözelim konunun pekişmesi açısından. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ünsüz yumuşamasına uğrayan bir kelime vardır? Hemen inceleyelim. A. Arkadaşımın sorduğu soruyu hiç kimse bilemedi. Evet, soruyu kelimesinde ünsüz sert ünsüzle biten bir durum söz konusu değil. Yani yumuşama gerçekleşmemiş. B şıkkına bakalım. Ağacın dallarını kesmek için çok uğraştık. Evet, bakın ağacın dalları derken kelimemizin kökü nedir? Ağaçtır. Yani Ç ünsüzüyle bitiyor. Sert ünsüzüyle bitiyor. In ünlü harfiyle başlayan bir ek aldığında ne olmuştur? Ç ünsüzümüz C yumuşamıştır. Ağacın olmuştur. Evet, B şıkkında ünsüz yumuşamasına uğrayan bir kelimemiz bulunmaktadır. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşamasına uğramış bir kelime yoktur? A. Anahtarı bulamayınca kilidi kırmak zorunda kaldılar. Evet, burada kilidi kelimesine dikkat edelim. Bu kelimemizin aslı nedir? Kilittir. Kilit. Sonu T sert ünsüzüyle bitmiştir. Ünlüyle başlayan İ harfini aldığında T harfi neye dönüşmüştür? D'ye dönüşmüştür. Burada ünsüz yumuşaması bulunmaktadır. A'yı eliyoruz. Kardeşim kızamığa yakalanınca ilaç kullandı. Evet, bakın kızamığa derken kelimemizin kökeni kızamıktır. Ve K sert ünsüzüyle bitmiştir. A yumuşak ünlü harfiyle başlayan bir ek aldığında K sert ünsüzümüz yumuşak G'ye yumuşamıştır. Barışmaları için arkadaşım aracı olmuş. Bakın burada aracı olmuş kelime grubuna baktığımızda bakın burada sanki araç ı şeklinde olmuş gibi görünüyor ama bu kelimemizin kökü nedir? Aradır. Aradan aracı olmuştur. Gördüğünüz gibi Sert ünsüzle biten bir kelimemiz yok. Bu yüzden ünsüz yumuşamasına da uğrayan bir kelimemiz bulunmamaktadır. D'yi de inceleyelim. Masadaki kitabı bana verir misin? Evet, kitabı kelimesi kökümüz kitaptır. Yani yazalım. Kitap. Sonu P sert ünsüzüyle bitmiştir. I ünlü harfiyle, yani ünlü bir harf geldiği için P harfimiz, sert ünsüzümüz yumuşayarak B'ye dönüşmüştür. Burada da ünsüz yumuşaması gerçekleşmiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Evet değerli öğrencilerim, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi veya önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.